Hemen bu güzel tarifin yapılışıyla başlıyorum. Tencereye dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ben, e, zeytinyağı kullanıyorum. Bir tane küçük doğradığım soğanı ekleyip biraz kavuracağım. Soğanları soteledikten sonra doğradığım tavuk göğsünü de ekliyorum. Bayağı küçük küçük doğruyoruz. Şimdi bunu da bir iki dakika kavurup diğer malzemelerini ekleyeceğim. Tavukları da biraz sote ettim. Şimdi iki tane yeşil biber, bir tane de kırmızı biberi küçük doğradım. Bunları da bir iki dakika kavurup daha sonra baharatlarını ekleyeceğim. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Tatlı kırmızı biber, tuz, biraz karabiber, biraz da pul biber ekledim. E, isterseniz içine biraz acı yapabilirsiniz. Ve sevdiğiniz farklı baharatlar varsa onlardan da ekleyebilirsiniz. Bunu karıştırıp çok kısa ocakta tutup ardından biraz soğumaya bırakacağım. İç malzemem de soğudu. E, tarifte iki tane de hazır yufka kullanıyorum. Yufkaların tekini sekize böldüm. Toplam on altı tane, e, kesilmiş yufkamız var. Sos kullanmıyoruz. Sadece iç malzemeyi koyup saracağız. Sigara böreği gibi sos kullanmadan börekleri sardım. E, fırına gönderirken üzerine de bir şey sürmeyeceğim. Bu şekilde pişecekler. Fırından çıkarttıktan sonra da önce suya batıracağım. Ardından üzerine sarımsaklı yoğurt, e, ve tereyağlı güzel bir sos hazırlayacağım. Fırını önceden yüz seksen derecede ısıtalım. Sıcak fırında böreklerimizi pişirelim.
Börekleri fırından çıkartalı yaklaşık üç dört dakika oldu. İlk sıcağı çıktıktan sonra soğuk suya batırıp, e, çıkartıyorum. Aslında tavuk suyuyla yaparsanız tabii çok daha lezzetli olur ama elimde olmadığı için normal suya batırıp çıkartıyorum. Daha sonra da, e, börekleri üçe böleceğim. Hatta şurada biraz hazırlamıştım. Börekleri servis tabağına koydum. Üzeri içinde iki yemek kaşığına yakın tereyağını eriteceğim. İçine biraz tatlı kırmızı biber ekleyeceğim. Ee, biraz da sarımsaklı yoğurt. Bitmiş halde böyle arkadaşlar. Tabii biraz yeşillik istiyor. Benim elimde, e, sadece şu an kuru nane var. Yoğurt kısmının üstüne birazcık da nane atıyorum. Çok lezzetli bir yemek. E, börek, yemek. Akşam yemeği için de çok ideal. Ama tavuk suyuyla yaparsanız tabii lezzeti çok daha güzel olur ama böyle de gerçekten enfes oluyor. Bir yandan telefon ekranına bakıyorum, bir yandan dışarı bakıyorum. Çünkü çok güzel şu an lapa lapa kar yağıyor. Ee, İstanbul'da kar bitmişti aslında, öyle söylenmişti ama, e, bugün bana sürpriz oldu. Zaten bizim olduğumuz bölgede maalesef ki kar tutmadı. Sadece havada biraz görmüştük. Ee, şu an bir yandan da karın yağışını izliyorum. Ee, güzel bir atmosfer <laughs> var burada. Yemek de gayet güzel. Ee, çok lezzetli bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.